Ben Kerim Arslan, kırk bir yaşındayım, Alanyalıyım, Alanya doğumluyum. beş yıldır bu sektördeyim. Başka işler yaptım ben, başka meslekte yaptım ama bu işe bilgim vardı. Yaklaşık beş yıl önce açtım ve de isteyerek yapıyorum. Sevdiğim meslek. Şekerhane Mahallesi'nde hizmet vermeye devam ediyoruz. Hizmet alanlarımız en fazla sıfır ve ikinci el telefon alım satım. E bunun haricinde tabii ki teknik servisimiz var. İşte aksesuarlar var, yedek parçalar var. Yani teknik servisimizde yani her türlü teknik servisimiz var zaten. İşte anakart tamiri, işte ekran değişimi, cam değişimi, sıvı temas tamiri, şarj yeri, yani her türlü teknik servisimiz mevcut. Aksesuar olarak aklınıza gele-, gelebilecek her türlü işte kılıf, şarj makinesi, kulaklık, kırılmaz cam ve telefon yedek parçaları, her türlü elimizde telefonla alakalı şey mevcut. Yani şimdiye kadar bizden alışveriş yapan gelenlere çok teşekkür ediyorum. Ya bundan sonra da her zaman gelmelerini, en iyi kaliteli hizmet almalarını bekliyorum.